Kayıtta mıyız? Heh, evet. He, arkadaşlar bugün size hikaye, bir hikaye anlatmaya, anlatmak için geldim. Kısa. Kısa. Telefon. Şimdi siz öyle görmüyorsunuz da telefon paramparça şu an. Paramparça. Dün ben yere düştüm video çekerken. <laughs> Telefon tuzla buz <laughs> telefon tuzla buz olmuş diye bir video. Aa, ama ama çok acı verici oldu ya. Telefon şu an tuzla buz. Evet. Nasıl video çekiyorum? Bak. Sadece şuradan şöyle çizik var. Bir de şöyle böyle spiralli böyle tik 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 diye şeyler var. Çizikler var. Ama çok kötü. İyi ki şurada bir tane şöyle çizik var. Arka tarafı şuraya geçmedi. Buraya sadece burada, çünkü burada çizik var ya. O yüzden. Neyse şimdi ölüm anını, telefonun yaralanma anını anlatayım. Ben video çekiyorum, tamam mı? Havalı video olacaktı. Fenomen olmayı düşünüyordum. Video çok güzel gidiyordu. Tam kaldırma, tam kaldırma zıplayacaktım, düştüm. Önümde toprak vardı. Toprakta kırıldı telefon. <laughs> Sonra ben telefonu aldım, öyle kırıldı mı? Paramparça. <laughs> Paramparça telefon. Sonra ağlaya ağlaya, ağlaya annemin yanına gittim ve hikaye bitti. Evet. Sonra kalp krizi geçiriyordum. Tansiyonum çıktı. Gözüm bozuldu. Her şey oldu. Bu telefonun kamerası da altı bin altı milyon tamiri, tamiri altı milyon. Hadi. Hadi bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda isminizi çıkartacağım. O kadar ama edit yapmayı bilmiyorum. Çünkü benim editörüm yok. Hadi bay bay. bir, iki, üç, kapat kapat.